Balık deyince akan sular durur değerli seyircilerimiz. Yine sizleri çok özel bir balık lokantasına götürüyoruz ve çok özel lezzetlerle buluşturuyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Diyarbakır Sur'dan sektörün lider firması meşhur Kadıköy Balıkçılık Şahin Usta'nın yerinden sesleniyoruz sizlere. Yanımızda firmamızın ustası beyefendi Barış Daşkesen bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Barış Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar abi. Sağ olun, iyisiniz abi. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, siz nasılsınız?
İyidir, çok şükür hamdolsun.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum.
Tabii, teşekkür ederim.
Barış Bey, şimdi çalışmamızdan, faaliyetlerimizden bahsedeceğiz. Güzel bir lezzet yerindeyiz.
Evet abicim.
Diyarbakır'da farklılık yaratmak adına beyaz sektörünü, balığı buraya getirmişsiniz.
Evet.
Peki bunları anlatacağız ama önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize ben sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Barış Daşkesen kimdir?
Barış Taşkesen ben. 1990 doğumluyum.
Diyarbakırlısınız.
Diyarbakırlıyım, evet. 10 senedir İstanbul'da bu işi yaptık yani.
Şimdi 10 yıl bir İstanbul'da bu işin tecrübesini yaptınız.
Tabii, tabii.
Daha sonra dediniz memleketimize gidelim.
Daha sonra memleketimize gidelim.
Evet.
Bu işi yapalım. 10 yıldır 10 yıldır devam ediyoruz abicim.
Burada kaç yıldır devam ediyor? 10 yıldır bu işi Diyarbakır'da devam ettiriyorsunuz.
Evet. Hı-hı.
Peki neler yapıyorsunuz burada? Hangi tür balıkları pişirip konuklarınızla buluşturuyorsunuz?
Bütün balık çeşitleri bulunur bizde abi.
Neler mesela?
Palamut, çupra, levrek, anabalık, hamsi, somon.
Evet. Bunları burada ne yapıyorsunuz?
Budur burada.
Önce bir halden alıyorsunuz değil mi?
Evet, toptandan, halden alıyoruz.
Evet.
Buradan veriyoruz abi biz.
Peki ızgara da yapıyorsunuz.
Izgara, evet. Palamut ekmek arası ızgarada yapıyoruz. Geri kalan bütün balıklar içeriden yapıyoruz abi.
Evet. Tavadan mı pişiriyorsunuz?
Tavada, evet. Karadeniz tavası.
Yağda değil mi?
Evet, Karadeniz tavası.
Peki gayet güzel. Birçok çeşidi bulunduruyorsunuz.
Evet.
Bu güzel lezzeti Diyarbakır'da buluşturmuşsunuz. Peki burada şimdi kapalı da bir yerimiz var. Bir de açık yerimiz var değil mi?
Evet. Bir de açık yerimiz var.
Şimdi yerimiz Sur'un bir kere olduğu yerde.
Doğrudur.
Diyarbakır Sur'dayız.
Sur merkez, evet.
Dışarıda oturma yerlerinde böyle caddede dumanı veriyorsunuz değil mi?
Hı? Aynen abicim.
Böyle <laughs> konukları içeriye çekiyorsunuz.
Doğru abicim.
Sonra o güzel lezzetleri ne yapıyorsunuz?
Aynen.
Ekmek arası mı?
Ekmek, özellikle çoktan talep ekmek arası abicim.
Özellikle çok talep geliyor. Ekmek arası geliyor.
Bu sefer evet.
Peki burada oturma yerlerimizde kaç kişi ağırlayabiliyoruz aynı anda?
Burada 20-24 kişi falan işte.
Dışarıda da yerimiz var.
Dışarıda da yerimiz var bir 30-35 kişilik.
Yaklaşık bir 50 kişiyi biz ortalama herhalde burada ağırlayabiliyoruz.
Evet. Hı-hı. Doğrudur.
Peki hedeflerinize ulaştınız mı? Planlarınızda daha ne var bu sektörle ilgili?
Vallahi planlarımıza daha iyi işte Büyütmek veya şubeleştirmek, evet doğrudur.
Bu işinizi büyütmek, şubeleşmek. En büyük hedefiniz bu anladığım kadarıyla.
Evet.
Barış Bey, ben de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı size teşekkür ediyorum.
Tabii.
Size bundan sonraki çalışmalarınızda ekiple birlikte başarılar diliyorum. Tekrar Diyarbakır'a kattığınız bu güzel lezzet durağındaki hizmetlerinizden dolayı sizi kutluyorum ben. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere Diyarbakır Merkez Sur'dan sektörün lider firması meşhur Kadıköy Balıkçılık Şahin Usta'nın yerinden beyefendi firmamızın ustası Barış Daşkesen'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.